Yardıma gerek yok. Bu kadar mısınız? Evet, bu kadarız. Tamam. Bismillah. Ben öyle kalkıp
İlyas!
Bayezid dur! Yavaş.
Hı.
Çocuğun nicki şeyden zaten Fatih Sultan Mehmet esintileri taşıyor bence.
Eyvallah abi.
Bence tarih orada.
Hı.
Ben bu videolarına hiç girip bakmamıştım.
Hatırladım bu arada, şaka yapıyorum.
Hı.
Ben de şu an bir iki sene önce falan o videolara denk geldim.
Yemin ediyorum.
Hatta o videolardan birini
Hı.
Çok güzel ama kaliteli anlatıyordu kanka, ciddi anlatıyordu. Anladın mı sen benim demek istediğimi?
Hı.
anladım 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 ama o
Hı.
Troll değil ama.
Hı.
dönemde de kanka eksik bilgiyle anlatıyordu. Yani o dönemde de hitap ettiği kitle nasıl diyeyim ki?
Hı.
Hani tarihi bilen adama hitap etmiyor veya tarihi araştıracak adama hitap etmiyor.
Hı.
Yine yaşı küçük gaza gelecek çocuklara hitap ediyordu.
Hı.
O yüzden diyorum kanalı şöyle böyle diye. Neyse arkadaş böyle bir video çekmiş ve komik şekilde abi bu 86 bin izlenmiş ya. Kim bilir kaç para aldı.
Mr. Beast'i tanıyor musun?
Duydum, izledim.
Mr. Beast'i tanıyor musunuz? Duydum, izledim. Neyse Eko ile buluşuyorlar.
Burası Kadıköy İskelesi'nin olduğu yer. Ben de ilk defa geldim. Daha önce gelmemiştim buraya hiç İstanbul'a geldiğimde. Güzel duruyor ya. Deniz olması güzel bir şey şeyler. Eskişehir biraz daha <laughs> bozkır olduğu için göremiyoruz öyle şeyler. Ve rüzgar var biraz, saçımı bozuyor.
Abi ya.
Ama sıkıntı yok.
Ya abi Eko ne yaptın?
Abi ya.
İstanbul çok güzel, deniz var amına koyayım, Eskişehir'de yok. Hocam. <laughs>
Sabırlı olacağız.
Evet, geldik yavaş yavaş.
Kardeşler, seveceğiz, sevileceğiz.
Başkanım, hoş buldum.
Merhaba, hoş geldin.
Ben Eskişehir'den geldim.
Evet, ne güzel.
Sizleri gayet izliyoruz, seviyoruz.
Harika. Ne mutlu bana.
Öncelikle şeyi soracaktım başkanım.
Ya inanılmaz.
Ben aynı zamanda İstanbul'da gezeceğim. Gezmemi önerdiğiniz yerler var mı? Özellikle belediye başkanı olarak size
Oo, çok kritik.
Evet.
sormam daha doğru olur.
Evet, İstanbul'un sahibi.
Yani İstanbul her yeri çok güzel.
Hı hı.
Ama elbette bu 4 yıl içerisinde hani böyle mutlaka görmelisin ve çok etkileneceğini
Neresi diyecek, hadi bakalım. Umarım güzel bir yer söyle.
düşündüğüm
Hı hı.
Kreşleri gez moruk.
diyerek ve bizim de dönemimizde yapılmış ve bitirilmiş olan Yerebatan Sarnıcı'nı
Hı.
Evet, orayı merak ediyordum.
sana cani
Eko'yu eleştiremeyeceğim tek konu abi. Bu tarihi eserlerin korunması, yenilenmesi, restorasyon muhabbetleri. Eko'yu eleştiremeyeceğim tek konu o. En iyi yaptığı iş o. Yani alalım bu adamı belediye başkanlığından oranın başına koyalım. Sadece onunla ilgilensin.
gönülden öneriyorum. Çünkü tabii yıllar öncesinden hep gidilen bir yerde ama şimdiki hali bambaşka.
Hı hı.
Çok etkileyici bir mekan olduğunu düşünüyorum. Çok mistik havasıyla ve tarihi de hissettiren konumu itibariyle Anadolu Hisarı'nda görmeni tavsiye ederim.
Hı hı. Evet.
Çokça yer sayarım yani.
Hı hı.
Bitmişken Anadolu yakasına tabii Hasanpaşa Gazhanesi'nde gez ama çok yer sayabilirim.
Hı hı. Ve şeyi soracaktım başkanım. Ben içerik üreticisiyim. Aynı zamanda benim kitlem de gençlerden ve oyunculardan oluşuyor. Siz İstanbul'da hani oyun
Gençler?
<laughs> Kaiser'i takip eden 1.7 milyon insandan kaç tanesi oy kullanıyordur?
Geliştirme yapıyormuşsunuz benim araştırdığım kadarıyla. Biraz bilgi verebilir misiniz?
Ya son yıllarda biliyorsun özellikle Türkiye'de ilginç girişimler,
İzleyicilerin bir
Sayısı burada belli bence.
<chuckles> İzleyicilerin bir Bak bak aşağıdaki yorumlara bak zaten bir.
muazzam
Bir Aa.
Bak. Bak hiç buralara geleceğini düşünmemiştim abi. Aslında düşündüm ama tarih kanalı ünlü olacağını düşünmemiştim. Bu zorlu günlerde bizi videosuz bırakmayan Kral Kaiser abimiz. Bak.
Tarihi öğreterek başladım ve şimdi buralara kadar geldin. Türk Mr. Beast ol.
Full çoluk çocuk ya. Full.
Aa. Bu zamanda senin gibisi zor bulunur.
Ya yorumlarda bir tane oy verecek insan yok. Bir tane oy verecek insan yok yorumlarda.
Aa, kalpler geldi. Bot mu? Bot mu geldi? Kalp, kalp. Kalp geldi abi. Biz hiç videonun insan...
Kalpler, kalpler bela bak. Kalpler bot olabiliyor.
Kalpler genelde bot oluyor. Abi bu devirde senin gibi YouTuber zor olur.
Dikkat etmek lazım.
İyi ki varsın, iyi ki seni tanıyorum abim. Ya bir şey diyeceğim. Bunlar normal değil ya. Hani bunlar normal değil. Niye herkes böyle sanki bulunmaz Hint kumaşıymış gibi davranıyor bu abi? Bu zamanda bizi video... Hani bu ne demek? 810 abonesi mesela, bot değil herhalde. Yani bu zamanda senin gibi, bu zaman ne oğlum? Niye böyle bir şey yapıyor? Grupları var, hepsi aynı söylemi mi yazıyor?
Zaman ne?
Ya bu zamanda bilmiyor. Bu zamanda bizi videosuz bırakmayan Kaiser abimize.
Tamam zamanda bir sıkıntı mı?
Ne anlamadım.
Ne kaçırdım?
O 10 gün önce ne vardı bu zamanda? Herhalde çok bu yoğun Kaiser abi. Adam Kaiser çünkü. Ha.
işler yaptı bu oyun geliştirme sektöründe. Dünya çapında işler yaptılar ve yurt dışına satışlar gerçekleştirildi bu şirketlerin.
Hiçbir sik yapmadılar bu arada. Hiçbir sikim yapmadılar. Benim alanım olduğu için söylüyorum. Bu OGEM'i tanıtmak için inanılmaz takla atıyorlardı. Hatta bu bana parayla geldiklerinde ben dedim ki istemiyorum falan filan. Para mara istemiyorum. Ben dedim Eko ile 1v1 yayın yapmak istiyorum falan dedim. Bunları geri çevirdim. Sonra dediler ki Eko olmaz OGEM falan. Hatta Murat Ongun dedi ki gel seni OGEM'de bir ağırlayalım dedi. Gör burayı falan filan dedi. Aga dedim ben istemiyorum dedim. Sizin öyle uydur boktan kuluçka muluçka. Yani sonra takip ettim. Acaba OGEM'den nasıl oyunlar çıktı? Oyun geliştirme merkezi bu arada OGEM. Acaba OGEM'den nasıl oyunlar çıktı? Ne yaptılar? Bugüne kadar ne başardılar? Çıkan oyunların projeleri nedir?
Karahanlı sadakatini takdir.
GDD'leri var mı? Bunlar ne üretiyorlar? Hiçbir sikim çıkmamış abi OGEM'den. Ha çıkmayacağı anlamına gelmez. İlla ki değerli bazı oyun üreticileri orada kuluçkalanmıştır. Belki patlayan bir şey çıkacak ama çıkmamış şeyi de çıktı dünyaya satış yaptık dediği ne? 1000 tane Steam'de satış yapıp şey demişlerdir. Abi 1000 tane satış oldu, Steam uluslararası platform, siktik falan demiş olabilirler yani.
Bakalım.
Gir bak, orada var kuluçkaları.
Bu ne?
Bunlar dünyaya satış yapmışlar.
Yarım saattir yemek yerken dinliyorum. Keyif aldım abi. Bu neymiş ya burası?
Oyunlar aşağıda. Mesela Squirrel Away. Steam'deymiş bu. Coming soon.
Hı.
Çıkmamış. Tamam mı? Feed Pet resim çizerek hayvanını besliyorsun. Mobil bunlar. Bir sürü mobil var. Mert var. Geliştirildi diyor. Bu da çıkmamış. Coming soon.
Siteleri bok gibi var.
Yani geliştirilmemiş oyunlar bunlar.
Oyun içinden görsel veren hiç mi yok ya?
Var var, trailer falan girmişler bazılarına.
Girmişler trailer.
3D hiç oyun yok mu? Full 2D mi bunlar?
Kanka bu işte bu mesela bu çıkmış mesela. Bu.
Bunu biliyorum bu arada. Bunu gördüm.
Bu var.
Hayır, çıkmamış abi. Çıkmamış abi.
Karahanlı sadakatini
Çıkacak.
Çıkacak pardon.
takdir ediyor.
Erzurum var mı? Yok Erzurum. 2003'te satış çıkıyor. Üzerinde çalışılıyor. Geliştiriliyor, geliştiriliyor, geliştiriliyor. Hepsi geliştiriliyor.
İşte İmamoğlu'na demişler ki abi sen çık de ki biz oyun geliştirdik, uluslararası satışlara ulaştı. Bak şu anda bir tane oradan çıkıp da iş yapmış oyun yok. İmamoğlu burada diyor ki OGEM diye bir şey yaptık, uluslararası satışlar başarılar elde etti şirketlerimiz diyor. Sar geri. Ben bu yalana gıcığım abi.
Sektöründe girişimler muazzam işler yaptı bu oyun geliştirme sektöründe. Dünya çapında işler yaptılar ve yurt dışına satışları gerçekleştirildi bu şirketlerin.
Hani? Nerede?
Bunu arkadaşlarım ifade edince böylesi bir startup merkezi gibi bir yeri
Şey dese burada bu merkez bence güzel bir merkez. Buradan iyi oyunlar çıkacak.
Bence bu lore'a çok hakim değiller ya.
Hayır, buradan çok güzel işler çıkacak dese bile kabulüm abi, anlıyor musun?
Değil tabii kanka zaten. Ha. Kabulüz.
Bak ben geçen TOGG'un da ağzına sıçtım. Çünkü bana deseler ki abi araç elektrikli, araç gidiyor. Bu kadar. Bunu de bana, ben okeyim. Abi çıkıyorlar yok işte her bir sürüşünüz NFT olacak, bir experience olacak, işte smart city'ler yarattık biz Türkiye'de bilmem.
Drone.
Ulan bir NFT'nin bir kere droplanması zaten en az 3-4 dolar. Sen her sürüşümde bana 3-4 dolar para mı vereceksin? Yani nasıl drop? Yani nasıl deploylayacağım bunu? Yani bu Steam oynuyor çocuklar ve ırkçı oluyor diyen Nevşin Mengü kadar hakimiyet. De ki buradan güzel şeyler çıkacaktı.
ya da bir
Bu kadar.
İşte oyun geliştirme alanına ilgi duyanlar bir yere toplamak, onların orada eğitim
Köstek olma dese ol kardeş.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
almalarını sağlamak, onlara fırsatlar vermek ve onların orada yaratıcılıklarını desteklemekle ilgili bir düşünce gelişti. Ben de mutlulukla karşıladım ve hızlıca yapalım dedim. Şişli'de çok özel bir yerimiz var, Habitat isimli. Onun içinde çok güzel bir merkezimizi onlara tahsis ettik.
Hı.
Oraya taşındılar. Daha merkeze geldiler.
Evet.
Daha güçlü bir alanı oldu. Çalışmalarına devam ediyorlar. Oldukça sayısı ve ilgisi artan bir merkezimiz. Umut ederim oradan böyle çok güçlü tasarımlarıyla o sektöre hizmet eden yaratıcı arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz çıksın.
Hı hı.
Yine güzel işlere imza atsınlar.
Umarım. Bir de çok fazla restorasyon yapıyorsunuz başkanım.
Siktir lan.
Hani takip ettiğimiz üzere. Mesela şu an yapımının bitmesini beklediğiniz özellikle
İmamoğlu genelde Muğla, Antalya, İzmir gibi yerlerde ikamet ettiği için YouTube izlemek için bolca vakit buluyor. Hakkını yiyorsunuz. İmamoğlu en son ne zaman tatile çıktı?
bir restorasyon çalışması var mı İstanbul adına?
Var. Ya iki yer çok heyecan verici. Aslında <laughs> yine çok yer sayabilirim ama Karasurları çok ilginç bir zenginlik. Yani Karasurları dediğim aslında tarihi yarımadanın biliyorsunuz işte bir bölümü
Ya kardeşim sorsana, gündemi hiç takip etmedim. O günün gündemini söylüyorum. İmamoğlu Filistinlilere burs verecek. İmamoğlu Suriyelilere burs veriyor. Entegrasyon çalışmaları yapılıyor.
Hayır abi.
Sorsana kardeşim. Sorsana.
Abi bu işte o yaptıkları 60 tane influencer'a para verip zor sor başlığı koyup kağıt veriyorlar.
Kağıt veriyorlar.
Zor soruyu söylüyorum. Hazır mısın zor soruya?
Hadi bakalım.
Sayın Başkanım, öncelikle <laughs> merhaba. Ben sizinle konuştuğum için çok heyecanlıyım. Yani evet, binlerce kişiye yayın yapıyoruz ama bir belediye başkanıyla ve özellikle sizinle konuşmak benim için çok onur verici bir şey. Öncelikle onu söylemek istedim. Soruma gelecek olursak, bu arada çok iyi yönetiyorsunuz İstanbul'u, inanılmaz bayılıyorum. Ben yani yolda yürürken diyorum ki yol değişmiş, böyle bir şey olabilir mi? Neyse, soruma gelecek olursak. Şimdi Sayın İmamoğlu, binlerce çocuğa süt dağıtıyorsunuz. Bu sütlerin tedariği zor olmuyor mu?
Tabii tabii zor oluyor. Hallediyoruz ama canım. Hepimizin sütü. Tabii zor oluyor. Ama hepimizin, öyle bakmamak gerekiyor canım. Hepimizin sütü.
Marmara Denizi, üç bölümünde Boğaz'ı
Yok yok, orada ayrıntıya gireceksin. İmamoğlu orada ayrıntı, çünkü tam bildiği, hakim olduğu konuya şey diyor işte, köylere diyor biz sübvanse ettik diyor, orada inek verdik diyor, evlere diyor o inekleri diyor çoğalttılar, inekten süt alıyoruz, köylerden topluyoruz, işliyoruz ve ayrıntılı anlatıyor.
Şeyde öyle, çiftçi muhabbetinde de öyle. Bak restorasyon, çiftçi, süt muhabbeti.
yaşarsınız. Ondan sonra da Haliç'e doğru kıvrılır. Bunun bir de tabii kara tarafı var. Yani daha çok Zeytinburnu'na komşu olan Topkapı'ya bildiğimiz o eski ihmal, işgal.
Tamam hocam, bunları biliyoruz. Diğer soruya gelelim.
Tabii buralar bir üçüncü bölümünde de kanal var aslında.
Tamam, geç buraları.
Başkanım.
Yine bir diğeri Rumeli Hisarı. Az önce Anadolu Hisarı'nı söyledim.
Çocuk Boğaz'ı ilk defa görmüş. Ne Rumeli Hisarı, ne yahı diyorsun.
Biliyorsunuz aslında fethin iki önemli izi.
Oğlum çocuk bu arada stun yiyişi çok iyi ya.
Anadolu edilmiş, hatta depremle ilgili riskler taşıyordu. Tam gaz yoğun bir biçimde oranın restorasyonunu yapıyoruz. Çok özel sanat mekanları da çıkıyor içinde.
Hazır ben de YouTuber'ken bir soru sorayım dedim başkanım. Hani gençler de merak eder. Mr. Beast'i tanıyor musunuz?
Çok zor soru. En zor soru buymuş galiba. Bahsettiğin ses tonuyla birebir P-Queen yayın yapmıştı.
Of.
O zaman onu da eleştirse... Ya yanımdaki adam Kemal Kılıçdaroğlu'nu demokrat dede yaptı amına koyayım.
P-Queen
Ne <laughs> anlatıyorsun sen ya? Konuş abi, sen cevap ver hadi.
sadece o değil. P-Queen siyasi bir yayın yapmadı ki. Ve P-Queen yandaş olduğunu da gizlemiyor o konuda. Yandaş olduğunu gizlemiyor. Da almadı o işten.
Onu anlamıyor ki işte.
Yani ben CHP yandaşıyım diyor. Gönüllü şekilde bunu yapıyorum diyor. Yani arada bence biraz fark var. En azından onur farkı var.
Bak bahsettiğimiz olay şu. Para canım. P-Queen böyle düşünmese, para karşılığında bunu yapsa sabaha kadar eleştiririz. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu yayınıyla az önce taşak geçtim. Ama mesela para karşılığı mı yaptı Ahmet abi? Bir çikolata yemiş. Anladın mı? Çikolata karşılığında yapmış.
Bir tane çikolata yedim, bir tane daldım CHP kağıtlı, onu da hanıma götürdüm.
Bir de
Duydum, izledim. Ya tabii çok meraklısı öyle ekran ve yurt dışına satışta çok kıymetli.
ne yaptık ya?
Tanıyor musunuz?
Duydum, izledim. Ya tabii çok meraklısı öyle ekrana takılıp takip eder durumda değilim ama milyonlarca izleyicisi var, ben de biliyorum. Yani seni daha çok izledim öyle söyleyeyim ama onu da biliyorum yani.
<laughs> Teşekkür ederim başkanım.
<laughs>
Ya yalana bak ya.
Sosyal medyadaki içerik üreticilerini
Abi yalana bak, delireceğim şu an.
Ya bu adamın hiç şeyi yok mu? İşi yok mu ya? Her Alper Rende'yi biliyor. Sevgilisini biliyor. Orkun Işıtmak'ı biliyor.
Az önce Ekrem İmamoğlu şakasını yaparken, taklidini yaparken boğazımda kaldı yemin ederim.
Hı.
Odaya doğru koşturdum amına koyayım.
<laughs>
biliyorsunuz.
Selamünaleyküm bakayım.
Aleykümselam.
Ne düşünüyorsunuz gelecek hakkında? Hani gelecek de buraya doğru kaymaya başladı.
Evet, yani ya aslında teknolojinin her alanını iyiye kullandığınız zaman çok faydalı süreçler ortaya çıkabiliyor.
Sosyal medyaya doğru. Hı hı. Evet.
Ben sizlerin ve birçok insanın aslında burada çok genç arkadaşların çok toplumsal anlamda faydalı mesajlar ürettiğini ve bunları topluma vermeye gayret ettiklerini görüyorum.
Hı hı.
Bu da çok kıymetli bir şey. Böylesine hani bazen toplumun ihtiyaçlarını karşılayan, insanları neşelendiren, bazen düşündüren, bazen önemli sorumluluklarını hatırlatan bu tarz yaklaşımlar veya kendi alanlarına dönük iletişim kabiliyetlerini içine koyup Toplumun bilgi alma özgürlüklerine katkı sunan, bu tür içerikleri hazırlayan arkadaşlarımızı bu dönemin böyle yeni bir
Hı hı.
Neyi?
iletişim sahası olarak görüyorum. Muhtemeldir ki ama buraya ama bilemediğimiz noktalara kadar bu evrilecek. Siz de şu anda aslında böylesi bir sürecin aktörlerisiniz. Deneyimliyoruz.
Temellerini atıyoruz.
Belki gazete diye bir şey tarihte ilk kez konuşulduğunda, paylaşıldığında millet gülmüştür.
Televizyon öldü dayı.
Televizyon cebimizde ama buraya ama bilecin aktörlerisiniz.
Tamam. Harbi televizyon öldü mü diyor.
Temellerini atıyoruz.
Deneyimliyoruz. Belki gazete diye bir şey tarihte ilk kez konuşulduğunda, paylaşıldığında millet gülmüştür.
Hı hı. Evet.
Televizyonu hayal bile edemezdi.
Evet.
Daha yakın zamanda büyüklerimiz. Bunlar oldu. Sonra bilgisayarı tanıdık. Şimdi cebimizde, elimizde, korkarım bir gün sadece zihnimizde bile olması muhtemel teknolojik vasıtalarla sizin içerikleriniz ya da sizin gibi içerik üretenlerin görüntüleriyle mesajlar, bilgileri, haberleri almaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Mümkün. Evet.
Hep beraber başaracağız, edeceğiz, kazanacağız. Hayır hayır, bir dakika, yapacağız.
Benim bu ilk videomu gördüğünüzde nasıl tepki verdiniz başkanım?
Başaracağız. Hayır hayır, bir dakika.
<laughs> Yani şöyle, ya bir insanın tabii taklidinin yapılması güzel bir şey.
Evet.
Beni mutlu ediyor açıkçası.
Ama bir daha yapma.
Konuşma tonumun gerçekten öyle olduğunu
<laughs>
Hı hı.
hissettim. Yani evet, yani ben bu tonda <laughs>
Evet.
Maalesef bu taklidi en iyi yapan çocuk AK Parti gençlik kollarından bir çocuk, inanılmaz iyi yapıyor. İnanılmaz iyi yapıyor.
konuşuyormuşum falan. Bazen onu hissediyorum. O canlandırmanız aklıma geliyor. Hatta konuşmamı hızlandırıyorum oralarda.
Antrenman şovunu alması üzdü biraz ya.
Yani bu kadar <laughs> yavaş konuşmayayım diye. Yani bana faydası da var ama demek ben oymuşum yani.
Evet.
Hoşuma gitti.
Sıkıntı yok başkanım, gayet iyisiniz.
<laughs> Fena sayılmaz. <laughs>
Benim hani genel olarak soracaklarım bu kadardı başkanım.
Allah seni bir bu mu?
Teşekkür ederim. Ayağına
<laughs> Allah'ım İstanbul'da gezecek yer sordu. Mr. Beats'i sordu. Başka ne sordu? Aa! Deli.
sağlık.
Ben teşekkür ederim cevapladığınız için.
İstanbul'un keyfini çıkar.
Hı hı.
Eskişehir'de çok güzel bir şehrimiz.
Evet.
Ama İstanbul tabii dünyanın özel bir şehri. Keyfini çıkarmanı dilerim.
<laughs> Bu daha iyi. Ne bu hocam?
Ülkemizin kıymetli tarihçisi olan Kadir Mısıroğlu'nun ziyaret edeceğim tabii yani.
<laughs>
Halil İnalcık'ı da ziyaret edeceğim. Arkadaşlar ben bunların hepsini yapacağım. Ülkemizin
Ne yapıyor arkadaş? Sonra İstanbul'u mu geziyor?
Apartmanı.
Bakalım İstanbul'un nerelerini geziyor? İBB yerlerini mi geziyor yoksa komple mi?
Güzel bir şehri. Keyfini
İstanbul'a gelmişken İstiklal'e gelmemek olmaz dedik.
Şey diyor mu acaba?
Görüyorsunuz zaten arka tarafta.
Burayı çok güzel yapmış. Aa, adam İstanbul'da yurt dışına çıkmış.
Cumhuriyetimizin 100. yılına ait bir şey yapmışlar. Ve arka tarafta da eski bir kilise var görüntü olarak. İstiklal
Abi İstiklal Caddesi'nin girişini ilk defa çeken biri görüyorum ya. Anlatan birini ilk defa görüyorum.
gayet güzel gözüküyor zaten. Gelmişken burayı da gezeceğiz şimdi. Gayet güzel gözüküyor bence.
Şimdiki durağımız Bottler Apartmanı. Tarihi ve ruhuyla Beyoğlu'nun en önemli hafıza mekanlarından
Ha.
Acaba rotayı yazmışlar mıdır ya?
olan Bottler
Orayı çok merak ediyorum ya.
Yazmışlar işte, şu an yazmışlar bak.
Eline vermişlerdir. Oğlum bak gelmeden önce zaten bu anlaşılışlardır.
Vermişler işte.
Şuraya gidecek, buradaki icraatlar çekilecek. Buradaki restorasyon çekilecek.
Apartmanı yıllarca kendi halinde terk edilmiş ve zamanla binada çökmeler, çürümeler meydana gelmiş. 2021 yılında İBB Miras tarafından restore edilmiş.
Allah Allah.
Daha demin tarihi Karaköy Taksim metrosuna bindik. Öyle bir yer varmış. Ben de ilk defa gördüm. Oraya bindik. Şöyle zaten eğimli biraz. Oradan buraya geldik. Eminönü'nün olduğu taraflardayız. Gerçekten acıktım bu arada. Yani yürü yürü sabahtan beri yürüyorum. Şimdi gidip balık ekmek yiyeceğiz. Hoş bulduk. Evet. Soğan olmasın. Bir tane soğansız balık ekmek şey aldık. Kenara şöyle geçelim. Tadım testi yapıyorum.
İzin vermişler. Bir tane de kendi isteğine göre gitmiş.
Şu anda Ayasofya Camii'nin hemen yanındayız. Buradan Yerebatan Sarnıcı'na gideceğiz. Şu anda giriş kısmına doğru ilerliyoruz yavaş yavaş.
Ya İstanbul'a ilk defa gelen biri... Neyse.
İlk defa gireceğim. Nasıl olduğunu da hiç bilmiyorum.
Neyse.
Yani güzel diyorlar. Bakalım göreceğiz.
Ya benim anlatamadığım şey şu.
Bir de yenilemişler orayı.
Yani bak. İşinize geldiği zaman Avrupalılara özeniyorsunuz. Diyorsunuz ki işte biz Avrupalı olacağız, biz Avrupalıyız, biz Arap değiliz, biz Orta Doğulu değiliz. Bre amına kodumun adamları. Şimdi Finlandiya'da bırak para verip şu videoyu çektirtmeyi, bu adamın yol masrafını bile belediyeden karşılasalar, ki bu yaşandı. Belediyenin parasından bir kahvaltı yapıldı diye bir siyasi sallandırdılar amına koyayım. Anladın mı?
10 kişiye mi ne mi ısmarlamıştı? Kendisi mi yapmıştı? 10 kişiye mi ısmarlamıştı toplam?
Kendisi yapmıştı. Kendisi yapmıştı. Kadının amına koydular. 300 euro için karıyı sallandırdılar. İdam ettiler amına koyayım. Yani siz Orta Doğulusunuz arkadaşlar. Bakın benim şu tweetlerin cevaplarına bir bakın. O kadar Orta Doğulusunuz ki ağzınız Orta Doğu kokuyor sizin. Sizin ağzınız Orta Doğu kokuyor. Diyor ki ne var diyor, anlatacak abi diyor. Bak ikinci, hadi bak bu neyse ikinci bir tweetim var. Açıklıyorum yani, diyorum ki arkadaşlar hani bu iş böyle olmaz diyorum. Şey diyorlar, parayı sen almadığın için mi diyorlar. Bu değil, bu değil, ikinci. Bir tweetim daha var. Bir tweetim daha var.
Artık doğruları bile söylesen sana hate duyan bir kitle var. Onların sözleri değil de daha çok böyle yapıcı hiç mi yok ya?
Yok.
Bu ikincisi mi?
Hı hı, ikincisi. Ya daha deminkinde de şeyi gösterdim. Anladım birincisi olduğunu. Abi bunda da biri şey yazmış.
Anladım. Ha.
Cemaat yurtlarına mı gitsin yazmış biri. Mesela nereye gitsin öğrenciler? Cemaat evlerine mi?
Tam da benim eleştirdiğim şey yurt açması değil ki. Ya o zaten anlamamış. Onu geç. O mal.
O mal.
O mal. O makarna yemiş.
Aha bak mesela influencerlara reklamının yaptırmasının nesi yanlış? Bu da bir reklam sonuçta. Belki adam Ekrem Bey'i destekliyor. 5 kuruş almadan reklam yaptı. Ya mesela ben biliyorum bu arkadaşı. Takipleşiyorum ben bu arkadaşla.
Evet, o da.
Bu arkadaş Ekrem Bey'i destekliyor veya desteklemiyor.
Bu arkadaş 2 yıldır.
Parasını kütür kütür alıyor.
Yani bu arka bayağıdır bu videoları çekiyor. Bayağıdır.